Mevlid-i Nebi haftasıyla Camiler ve Din Görevlileri Haftası bu yıl peş peşe kutlanıyor. Sabah namazında tarihi Kapu Camisi'nde güzel bir buluşma vardı. Kur'an-ı Kerim tilavetleri, zikir ve ilahilerle hem kulakların hem de gönüllerin pası silindi.
Cümlemizi hakiki ümmet eyle ya Rabbi.
Konya İl Müftülüğü organize etti. Aileler sabah namazında tarihi Kapu Camii'nde buluştu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kapu Camii cemaati namazdan sonra da safları boş bırakmadı. Kur'an-ı Kerim tilavetleri, ilahiler, zikir ve dualar. Güzel bir program icra edildi.
لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان.
Meram Müftüsü Zekeriya Koçak'ın din görevlileri haftasına dair sohbetiyle devam eden program, Konya İl Müftü Yardımcısı Hüseyin Avni Böge'nin duasıyla sona erdi.
Dualarımızı kabul eyle, ibadetlerimizi makbul eyle, günahlarımızı affeyle ya Rabbi.
Sabah namazı buluşmalarının devam edeceğini söyleyen Konya İl Müftüsü Ali Öge, camide buluşmanın önemine vurgu yaptı.
Hakikaten güzel bir e, sabah namazı buluşması oldu. İnşallah bundan sonra da e, haftalık olarak ya da on beş günde bir onu periyotlayacağız. Aynı camide mi olur, farklı camilerde mi olur? Ama ailecek sabah namazı buluşmalarını yapacağız. Tabii sadece namazı sabah namazında buluşma değildir ailecek namaz. Beş vakit namaz, yatsı namazında da yapabiliriz. Bir farkındalık olsun. Ailece gelinebilsin, bir mazeret oluşmasın. Benim işim vardı, öbürünün işte misafiri vardı, çocuğun okulu vardı gibi bir mazeret oluşmasın diye sabah namazında bunu yapıyoruz. Yoksa elbette ki öğle namazında, ikindi, akşam, yatsı namazlarında da ailecek buluşma etkinlikleri yapabiliriz.